Evet, bugün <clears throat> sizin için video çekiyorum. Ve like atıp abone olmazsanız şu silahımla sizi öldürürüm. Hatta nasıl öldüreceğimi de gösteririm az sonra. Eğer arkadaşlar bana abone olmayanı öldürürüm. Aa, nasıl? Ya. Oldu mu hiç? Kale. Like atıp abone olmayı unutmayın. Unutursanız sizin ağzınızı burnunuzu artık kıracağım ya. 1000 abone olalım. 1000 abone. Ama bu ne ya? Bu ne? Arkadaşlar biz yukarıya mı ışınlanacağız? Merhaba. İşte ben mesela bakın arkadaşlar, abone olmazsanız bakın. Çalışın. Abone olmazsanız bakın size ne yapacağımı göstereceğim. Vurun lan bana. Vurun. Yok ya da ben size vurayım. Ama abone olmayanı böyle kafasında vururum. Bugün rekorumu deneyeceğiz çünkü bakın VIP, yani ben görüyorsunuz Fatih Potter 920 öldürme. Bugün bunu bir 1000 yapacağız. O yüzden çok çalışmam gerekecek. Bugün bunu 1000 yapacağım. Ve arkamdan tüm silahlar vuruluyor. Çünkü tüm kişiler bana odaklanmış durumda. Ananı, kim var orada? SpongeBob SquarePants. Arkadaşlar, Sünger Bob varmış cidden. Ölsen bir zahmet. Lan zıpla arkadaş. Ölecektim. Şimdi bana saldırmayıp yukarıya çıkmadıkları sürece bir şey olmaz. Çok güzel yer. Sen var ya kafayı tak. Sünger Bob SquarePants çat. Guard kill. Ya tabii ben guard kill'ımdır. Bakalım kaç oldu? Daha vardır. Neyse açalım. Bari tepesini açalım. Noob. Noob kardeş. Lan silah. Aa, ben silahımı almayı unuttum. Ay. Ben senin yapacağın işe. Noob, ben senin tek kelimeyle yapacağın işe. Dıdıt. Merhaba Noob'cum.
Hayır, çıkamazsın. Burayı hiç kimseye çıkartma. Burayı hiç kimseyi çıkartma. Aa, ölmüş bir şekilde buldum bu. Ya ben sizin yapacağınız işi. Şu sünger Bob öldürmüş. Ben şu sünger... Ya hayır hayır, olamaz olamaz olamaz. Ya noob, bir hayat kurtaralım, gözünü seveyim. Çık çık çık. Noob merhaba. Sünger Bob merhaba. Aleykümselam. Ama video çekiyorum bak, ayıp oluyor. Hayır ya. Yeşilliği öldüm. Bob SquarePants. Ya ben senin yapacağın kadere. Dıt dıt. Hayır, nasıl olur bu? Son anda. Peki lan ben seni. Hayır olamaz. Öbür gün. Ana benim kardeşimmiş bu. Benim kardeşimmiş bir de. Ay çok güzel. Ölsen. Sen. Yeşilli bu. Ama anlayamıyorum ne hareket yapacağım arkadaşlar. Aa, içeride savaş var. Aa, elbet bir gün dışarıya çıkacak derken kaç öldürmemiz var. Cidden what ya. Bildiğim benim önüme <laughs> geçmiş. Neyse, önemli o. Cinayet, hayır şu. Tamam, cinayet olsun hadi.
Ya. Bakalım katil olursam çok şaşırırım. Ya bak ne dedim. Katil olma. Bakalım kim katil derken birisi öldü. Resetledi mi kendini olan?
Pizza! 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 ICT's not a developer.
Lan çatıya çık. Evet evet evet. Ha, işte böyle. Buradan izleyeceğim. Ananı yapayım. Bu neymiş lan? Patlatma her yeri.
ICT isn't a dev.
Eğilme olsun lütfen, çabuk eğilme, çabuk eğilme, çabuk eğilme. Yeşil balon ne? Neyse bu ne? He, balon şey. Yeşil balon merhaba. Hadi bitsin süre. Lütfen bitsin. Lütfen bitsin arkadaşlar, süre bitsin. Ya tamam öleceğim, bu kadar iş yeter. Öldür beni. Öldür beni kardeş, öldür. Ya kardeş beni Heh, sağ ol.
Your ICT is not a developer.
Cinayet turu devam mı ediyor? Keşke ölmeseymişim.
Bakalım ne? <clears throat> Aldı silahını. Tamam. Gördük kardeşim. Aldım. Aa, şerifsin silahı almış. 3, 2, 1 ve süre bitti. Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım? Yok, şu. Evet, olacak, olacak. Düşündüğüm şeyi yapayım lütfen. Şuradan şifre açayım. 10. Tamam. Böyle yapınca kesin masum olur. Nereden bileyim? Ay, buraya adam mı yapmış? He, sahte bu. Arkadaşlar sahte. <clears throat> Bakalım kime öleceğiz ya da kime kazanacağız. Neyse. Of. Hiç istemiyorum. Arkadaşlar bu tur sessiz geçirmek istiyorum. Eğer isteyen varsa bir sonraki videomu sessiz geçireceğim. O zaman görüşürüz. Sesimi bir daha duyabilir misiniz bilmiyorum. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Yani sesimi kapatıyorum sadece.
ICT is not a developer.
ICT isn't a dev.
ICT is not a developer.
ICT is not a developer. ICT is not a developer. ICT is not a developer.
Arkadaşlar ödüm koptu. Ay bir anda öldürdü. Ben de o masum diye koşuyorum, bir anda öldürdü, korktum. Neyse arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.